Herkese merhaba. Bugünlerde her yerimizi saran kameralarla birlikte yaşıyoruz. Sokakta, alışveriş merkezlerinde, ulaşımda ve hatta bazen evlerimizde bile bu kameralar var. Bir yandan bu harika bir şey. Çünkü bu sayede suçlular yasa dışı bir şey yapmadan önce iki kez düşünecek. Ancak bir de madalyonun diğer yüzü var. Yaptığımız her garip şey, her saçma kaza ya da hata kayda alınabilir ve internete yüklenebilir. Bugünkü videomuzda da bunun gibi birçok durumu göreceksiniz. Kabul edin, bunun gibi bir şey bir gün sizin de başınıza gelirse bu çok korkutucu olur. Hadi başlayalım. Eğer ehliyetiniz varsa büyük ihtimalle ilk yola çıktığınızda ne kadar çok sinir bozucu hata yaptığınızı hatırlıyorsunuzdur. Elleriniz titrer, etrafınızdaki herkes size korna çalıyordu. Ancak en azından hatalarınız internete düşmemiştir. Birkaç milyon insan bu beyaz SUV'yi süren kadının hatasına tanık oldu. Çin'in doğusunda bulunan Manshan şehrindeki bir benzin istasyonunda bir kadın benzin aldıktan sonra yakıt hortumunu ve yakıt doldurma tabancasını anı olarak yanında götürmeye karar verdi. Görevli kadını durdurmaya çalıştı ancak anında yere serildi ve benzin makinesi yere düştü. Gerçek bir mini felaket değil mi? Ortaya çıktı ki sürücü ehliyetini çok kısa bir süre önce almıştı ve biraz gergindi. Bu noktada ehliyetinin çok uzun süre onda kalacağını sanmıyoruz. Bir nedenden ötürü ders sırasında yemek yemek kabul edilebilir bir şey değildir. Yalnızca su ya da kahve içebilirsiniz. Bunun aksini bize kanıtlamakla uğraşmayın. Eğer ders sırasında yemeğinizi yemeye başlarsanız büyük ihtimalle soluğu müdürün odasında alırsınız. Ancak dersler uzaktan işlendiği zaman işler değişiyor. Kimse sizi öğretmeni dinlemekten ve aynı zamanda da lezzetli bir hamburger yemekten alıkoyamaz. Ama tabii bu sırada kameranızı kapatmanız daha iyi olacaktır. Aksi takdirde tüm sınıf arkadaşlarınız ve öğretmeniniz pis yeme alışkanlıklarınızı öğrenir. Bu görüntüler gişe rekorları kıran bir filmden alınmış görüntüler mi? Ve bu adam onu kovalayanlardan mı saklanıyor? Hayır, hiç de öyle değil. Ayrıca adamın bu yaşta saklambaç oynamayacağı da kesin. O zaman burada neler oluyor? Meğer bu adam kız arkadaşını takip ediyormuş. Adam sevgilisinin arabada bir başkasıyla oturduğunu zannetmiş. Gerçeği bulabildi mi bilmiyoruz ama gözetlemenin ilk kuralını unuttuğu kesin. Eğer birini gözetliyorsan o anda kimsenin seni gözetlemediğinden emin olmalısın. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı iken George Bush, sanırım geçmişin bittiği konusunda hemfikiriz ya da insanoğlu ve balıkların bir arada huzurla çalışabileceğini düşünüyorum gibi birçok komik cümle kurmuştur. Ve o zamanlar Bush'un televizyon kameralarından saklanma şansı yoktu. Ancak Trump'ın göreve başlama töreninde Bush için hiçbir şey ters gidemezdi. Ne de olsa konuşma yapmasına gerek yoktu. Çünkü tüm dikkatler diğer kişiye çevrilmiş durumdaydı. Ancak haberciler bir anda politikacının yağmurlukla cebelleştiğini fark etti ve bizim için bu komik anları kayda aldılar.
Absürt bir kaza güzel bir pazar sabahını saniyeler içinde iğrenç bir güne çevirebilir. Bu da şimdi göreceğimiz videodaki kahramanımızın tam olarak başına gelen şey. Harika bir modda olan bu adam birçok yemek ve elindeki aromatik kahvesiyle işe gidiyordu. Ancak belli ki ev adamın gitmesini istemiyordu. Adamın sırt çantası kapı koluna takıldıktan sonra zavallı adam öğle yemeğini yere düşürdü. Durumdan kurtulmaya çalıştı ancak hemen sonrasında elindeki ikinci yemek paketi de düştü. Adamın sonunda neler söylediğini size söylemeyeceğiz. Çünkü eminiz ne dediğini tahmin edebilirsiniz. Adam bu sırada hala yaşadığı talihsizliğin dış kapıdaki gözetleme kamerası tarafından kayda alındığını bilmiyordu. Ve video sonunda internete düştü. Belki kendi videosunu internette gördükten sonra daha çok sinir olmuştur. İlginç ya da garip şeylerle nerede karşılaşacağınızı asla bilemezsiniz. Birçok garip durum sıradan benzin istasyonlarında bile meydana geliyor. Bu videodaki kişilerle birlikte sarışın kadını gözlemliyoruz. Adamın neden histerik bir şekilde güldüğünü tahmin edebiliyor musunuz? Evet, doğru. Kadın elektrikli Tesla'sına benzini nasıl dolduracağını bilmiyor. Bu arada bu aptal sarışınlara yapılan bir gönderme değil. Buradaki koyu saçlı adam da ne yapacağını bilemiyor. Bu garip arabadaki depo ağzı da nerede? Salak mühendisler yakıt deposunun girişini bir yere saklamış olmalı. Adam garajı bile inceledi. Bu insanları gördükten sonra şampuan şişelerine bile neden kullanma talimatı yazdıklarını anlıyor musunuz? Ama gerçekten bu insanlar kıskanılası. Ne de olsa nasıl çalıştığını bilmedikleri bir arabayı alacak kadar paraları var. Sanki süpermarketten bir kurabiye alıyormuş gibi araba almışlar. Herkesin namını paylaşmak istediğinin farkındayız. Ve bugün hemen hemen herkes Instagram ya da TikTok için videolar çekiyor. Ancak bu videoları çekerken insanların dışarıdan nasıl göründüğünü hiç merak ettiniz mi? Size göstermemize izin verin. Bu adam yakınlardaki bir balkonda iki kızın kamera karşısında dans ettiğini gördü ve çığlık atarak onları korkuttu. Şimdi kızların baştan başlaması gerekecek. Burada da komşusuna yakalanmış başka bir dansçı var. Belki video etkileyici olmuştur ama şu ana kadar adamın oldukça garip göründüğünü kabul etmelisiniz. Kabul edin. Siz de bazen kendinizi bir film kahramanı olarak hayal ediyorsunuz ve gerçek hayatta da bu kahraman gibi davranmaya çalışıyorsunuz. Bunu herkes yapar. Bazen yaptıklarınız işe yarar ve başarısız olursanız da kimse sizi fark etmez. Ancak bu adam o kadar da şanslı değildi. Adam gösteriş yapmak istedi ve pizza paketini arabanın tepesine fırlattı. Ancak hesaplamalarda bir hata yapmıştı. Meğer adamın karısı bu fiyaskoyu kameraya kaydediyormuş. Daha sonra da çektiği videoyu internete koymaya karar vermiş. Bu olaydan sonra insanlara güvenebilir misiniz? İngilizler fazla merak kediyi öldürür der. Bu deyimin Rus versiyonunda meraklı insan burnunu kaybeder denir. İki deyimden mesajın da çok meraklı olmamalısınız olduğu açık. Sizce de öyle değil mi? Ancak bu adam deyimdeki mesajı reddetti ve çıplak Davut'un mahrem bölgesini kapatan yaprağı kaldırıp altına baktı. Bu noktadan sonra da bardaki herkes adamın zevklerini öğrenmiş oldu.
Pastayı dışarı çıkarmak düğünlerdeki en önemli anlardan biridir. Bu yüzden şenliklerdeki işler inanılmaz büyük bir dikkatle yapılır. Ancak şimdi anlatacağımız hikayede işler öyle gitmedi. Taşıma için birkaç dolar fazladan vermek mi? Asla. Bu kızlar pastayı taşımayı becerebileceklerini düşündü. Ancak bunun için yanlış bir araba seçmişlerdi. Yoldaki toz ve çakıllar pastaya yapışacağı ve kremanın üzerinde parmak izi kalacağı çok açıktı. Yine de işlerinden biri bu pastayı taşımanın tek yolunun bu olduğunu söyleyebilir. Neyse ki etraftan geçen şoförler olan biteni kameraya çekmeyi başardı. Umarız gelin ve damat bu görüntüleri hiç görmez. Size bir tavsiyemiz var. Eğer favori takımınızı desteklemek için stadyuma giderseniz düşüncelere dalıp gitmeyin ve görgü kurallarını unutmayın. Çünkü her an kameraya yakalanabilirsiniz. Eğer söylediklerimizi yapmazsanız başınıza nasıl utanç verici şeyler gelebileceğini görmek ister misiniz? Hadi Avustralya Futbol Ligi'nde oynanan bir maç için Sydney'e gidelim. Kameraman en komik ve en neşeli izleyicileri gösteriyordu ve bir anda bu çocuğu çekmeye başladı. Adam yaptığı şeye kendini o kadar kaptırmıştı ki 30 bin izleyicinin ona güldüğünü fark etmedi bile. Ayrıca pazarlamacılar hemen ekrandaki kafası karışmış adamın suratının altına bir reklam afişi koydu. Büyük ihtimalle bu adam hala yatağa gitmeden önce bu utanç verici anı hatırlıyordu. Ancak kimse bu utanç verici durumlardan muaf değildir. Bu pahalı kıyafetler giyerek ününe değer veren politikacılar için bile geçerli. Demokrat Parti üyesi George Butterfield insanların önünde konuşuyordu. Ancak bizim ilgimizi daha çok arkadaki adam çekti. Belli ki bu adam burnunun içindeki şeyin biraz tadına bakmak istemiş. Bu videoyu izlerken kahvaltı edenleriniz ve video izlerken bir şeyler atıştırmak isteyenleriniz için üzgünüz. Film kahramanları genelde mantıksız şeyler yaparlar. Hepimiz Star-Lord'un Thanos'u yenmeden saniyeler önce nasıl delirdiğini hatırlıyoruz. Ancak gerçek hayatta da insanlar bazen bu kadar saçma davranabiliyor. Örneğin bu kadın başka birinin evinin yanına park edilmiş olan bir arabaya yaklaştı ve arabanın radyatör ızgarasını sökmeye çalıştı. Burada soracağımız tek bir soru var. Neden? Satmak için mi? Kendi arabasına koyup üzerinde barbekü yapmak için mi? Bu gizem hala çözülmedi. Yine de hareket sensörü işe yaradı.
Hey, what are you doing?
Gözetleme kamerasının bağlı olduğu akıllı telefonun sahibi kadına tam olarak ne yapmak istediğini sordu. Gördüğünüz gibi kadın neler olduğunu açıklamaya zahmet bile etmedi. Çocukken kaç tane vazo, tabak ve oyuncak kırıp parçaladığınızı bir hatırlayın. Yüzlerce olmalı. Ancak bunlar 1000 dolardan fazlasına mal olmuş mudur? Büyük ihtimalle olmamıştır. Bizim yaşadıklarımızın aksine bu videonun kahramanı büyük oynamaya karar verdi. Ebeveynleri birbiriyle sohbet ederken iki küçük çocuk Kansas Overland Parkı'ndaki sosyal merkezde kovalamacı oynamaya karar verdi. Birden içlerinden birinin içindeki sanat aşkı ortaya çıktı ve yerel sanatçı Bill Loynes tarafından yapılan Kansas City'nin Afrodit heykeline sarılmaya karar verdi. Bunun sonunda neler olduğunu tahmin edebiliyor musunuz? Neyse ki çocuk yaralanmadı ancak kolsuz Afrodit düşmekten kurtulamadı. Çocuğun annesi çoktan birkaç yüz dolara elveda demeye hazırdı. Zaten buradan kadının çağdaş sanattan anlamadığı hemen anlaşılıyor. Çünkü heykel tam 132 bin dolar değerindeydi.
Belli ki borcun geri kalanı çocuk büyüdüğünde onun tarafından ödenecekti ama neyse ki sonunda her şey tatlıya bağlandı. Hasar sigorta şirketi tarafından karşılandı. Hiç gece aileniz tarafından karanlıkta buzdolabının önünde dikilmiş, her tarafınıza krema bulaşmış bir şekilde son dilim pastayı yerken yakalandınız mı? Eğer bu anın nasıl göründüğünü hep merak ettiyseniz şimdi göstereceğimiz videoya bir bakın. Videoyu çeken kişi mutfaktan gelen şüpheli sesleri duydu ve bu adamın gizlice kutusundan kaşık kaşık Nesquik yediği ortaya çıktı. Bir yetişkin neden bunun bir suç olduğunu düşünür ki? Şimdi de bir aile babasının keki direkt olarak kalıbından yediğini görüyoruz. Kızına ise bez parçasıyla ocağı sildiğini açıklamaya çalıştı. Ancak ağzındaki bir lokma kek adamın normal bir şekilde konuşmasını engelliyordu. Burada da gerçek bir suç var. Biri sosisli sarmaların birinin içindeki sosisi almış ve tepside sadece ekmeği bırakmış. Hadi odadaki en şüphe çeken kişiyi bulalım ve olayı çözelim. Bakalım savunmasında neler diyecek. Sizce de bu tatlı köpek biraz garip davranmıyor mu? Aklımıza hemen Men in Black filmindeki Puck Frank geliyor. Belki de bu köpek kılık değiştiren gerçek bir uzaylıdır. Eğer bu anlar kameralara yakalanmasaydı, köpeğinizi iki ayağı üzerinde yürürken gördüğünüzü söylediğinizde kimsenin size inanmayacağına eminiz. Büyük ihtimalle ebeveynlerinizin yatağın üzerinde zıplamayı ya da geç saatlere kadar televizyon izlemeyi yasakladığı yaşları çoktan geçmişsinizdir. Ancak yine de size bir şey hatırlatmak istiyoruz. Eğer yaramazlık yapmaya karar verirseniz kameraya yakalanmadığınızdan emin olun. Evde yalnız kalan bu çocuk evdeki gözetleme kamerasının varlığını tamamen unuttu ve mümkün olan bütün kuralları çiğnedi. Kanepeyi yumrukladı, yerlerde yuvarlandı, parende attı ve sonunda ebeveynlerinin onu nasıl yakaladığını öğrenince çok şaşırdı. Ve bu çocuğun ebeveynleri de çocuklarının arabanın garaj kapısını bir araç olarak kullanmayı öğrendiğini fark etti. Çocuğun kolları nasıl bu kadar güçlü olabilir? Ne derseniz deyin, en sinir bozucu şey masum bir hınzırlık sırasında değil de bir kaza sırasında kameraya yakalanmaktır. Bu kaza küçük bir kaza olsa bile. İş arkadaşları uzun zamandır bu kadına sataşıyordu ancak kadının profesyonelliğinin seviyesine bir bakın. Kadın elindeki telefonu bile düşürmedi ya da konuşmayı bölmedi. İşte sorumluluk sahibi olmak tam olarak bu anlama geliyor. Ve ıslanmamak için elinden geldiğince hızlı bir şekilde spor salonuna koşan bu adam sonunda bir su göletinin içine düştü. Kesinlikle denge konusunda daha çok çalışması gerek.